Hale getirildi. Dağılma sürecine giren örgütten biri gri kategoride, iki terörist daha teslim oldu. Van, Hakkari, Mardin ve Malatya'daki operasyonlarda ise çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildi.
Terör örgütü P K K'ya Tunceli'nin Ahpanos Vadisi'nde jandarma birliklerince hava destekli operasyon düzenlendi. Yıldırım dört operasyonu kapsamında iki terörist etkisiz hale getirildi. Hozat ilçesinin Ali Boğazı mevkiinde de hava destekli operasyon vardı. Bir terörist etkisiz hale getirildi. Teröristle birlikte silah, çok sayıda mühimmat ve yaşam malzemesi de ele geçirildi. İkna çalışmalarıyla terör örgütü P K K'dan kaçışlar da sürüyor. Biri arananlar listesinde gri kategoride olan iki terörist Şırnak Habur sınır kapısında güvenlik güçlerine teslim oldu. Böylece bir Ocak'tan bu yana ikna yoluyla teslim olan terörist sayısı yüz doksan altıya ulaştı. Örgütün kış üslenmesine yönelik operasyonlar da sürüyor. Van'ın Gürpınar ilçesi kırsalında jandarma terör örgütüne ait silah, çok sayıda roket atar ve mühimmatla uyuşturucu madde ele geçirdi. Mardin'de jandarma, istihbarat çalışması ve dedektör köpeklerin yardımıyla araziye gizlenmiş silah ve çok sayıda mühimmat buldu. Hakkari'nin Yüksekova ilçesi kırsalında teröristlerin kullandığı sığınak tespit edildi. Ele geçirilen çok sayıda el bombası, roket atar ve el yapımı patlayıcı imha edildi. Malatya'nın Akçadağ, Doğanşehir, Yazıhan ve Yeşilyurt ilçelerinde sosyal medya üzerinden terör örgütü P K K K C K propagandası yapan dört kişi gözaltına alındı. Zanlıların adreslerinde örgütsel doküman, silah ve mühimmat ele geçirildi.